Toplu olunca çalmazlar. Şuraya koyalım aslında, daha iyi değil mi? Gölge de var. Evet. Koydum oraya.
Bayrağımızın rahat geçişi için lütfen orta alanı boşaltalım.
Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli misafirler, sevgili gençler, 19 Mayıs asil milletimizin yüksek onur ve asaletiyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde tarih sahnesinde bir kez daha şaha kalkışının başlangıcıdır. Öyle ki bütün umutların tükenmeye başladığı bir dönemde Mustafa Kemal Atatürk, Türk milleti için, Türk milleti esaretle yaşamaktansa ölmek daha iyidir diyerek ülkemizin bu güzide şehri Samsun'a çıkmış, bağımsızlık ve özgürlük mücadelemizin meşalesini de burada yakmıştır. Bu kutlu meşalenin ışığında kısa sürede ülkemizin dört bir yanında milletimizin topyekün direnişi ortaya çıkmış, cesaret ve fedakarlıkla yürütülen milli mücadelemiz Cumhuriyetimizin ilanıyla taçlanmıştır.
Böylesine eşsiz bir fedakarlığı ortaya koyan atalarımızın torunları, gençlerimiz 19 Mayıs gibi kutlu bir günün yıl dönümünde İstanbul'dan Samsun'a gelmeleri de çok anlamlı ve müstesna bir olay olmuştur. Zira 19 Mayıs bütün ümidim gençliktedir diyen Atatürk'ün aydınlık geleceğimiz ile Türkiye Cumhuriyeti'nin teminatı olan genç nesillerimize duyduğu güven ve inancın simgesidir. <clears throat> Bugün bizler Samsun'da ortaya konan azim ve kararlılıktan ilham alıyor, yarınlarımızın güvencesi olan siz gençlerimizle birlikte Türkiye yüzyılı hedeflerimize ulaşmak için sarsılmaz bir iradeyle yolumuza devam ediyoruz. Küresel sorunların ve devletler arası gerginliklerin had safhaya çıktığı günümüzde her alanda büyük değişim ve dönüşümler yaşanmaktadır. Risk ve tehditlerin öngörülemez olduğu bu kaotik süreçte özellikle savunma ve güvenlik teknolojilerinin yerli ve milli imkanlarla elde edilmesi ve geliştirilmesi bekamız açısından bir zorunluluk haline gelmiştir. Bu stratejik yaklaşım ile ülkemiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın kararlı tutumu ve liderliğinde savunma sanayinde yaptığı yatırımlarla büyük bir sıçrama yakalamış, sahip olduğu imkan ve kabiliyetleriyle dünya çapında övgü ve gıptayla takip edilen bir seviyeye de ulaşmıştır. Nitekim bugün siz gençler 19 Mayıs'ın izinde yerli ve milli savunma sanayimizin en güçlü sembollerimizden biri ve gururumuz olan TCG Anadolu gemisiyle de bir seyahat gerçekleştirdiniz. TCG Anadolu gibi kendi klasmanının lideri bu gemimizin yanı sıra karada, denizde ve havada ihtiyacımız olan silah sistemlerimiz operasyonel başarılarıyla pek çok ülke tarafından takdir görmekte ve satın alınmaktadır. Bu sistemlerimiz terörle mücadele başta olmak üzere çok boyutlu tehditler karşısında ülkemizin güvenliğinin korunmasında ve ordumuzun caydırıcı gücünde çarpan etkisi yapmaktadır. Terörle mücadelede elde ettiğimiz başarılarda ve terörsüz Türkiye hedefimize doğru ilerlememizde şüphesiz en büyük pay vatan, millet ve bayrak uğruna canları pahasına mücadele eden aziz şehitlerimiz ve kahraman gazilerimiz ile onların fedakar ve cefakar ailelerine aittir.
Bu vesileyle kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimizin tüm seçkin personeline, kahraman jandarma ve polis teşkilatlarımıza, gözü pek güvenlik korucularımıza, ülkemizin birliği ve dirliği için gösterdikleri gayretlerden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Aziz şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyor, gazilerimize sağlık ve esenlikler diliyor, kıymetli ailelerine de saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Her alanda elde ettiği birbirinden kıymetli başarıların daha da geliştirilmesi ve geleceğin ihtiyaçlarına göre bu alandaki üretim imkanlarımızın en üst seviyelere çıkarılmasına yönelik çalışmalarımızı büyük gayretle sürdürüyoruz. Bugün ve gelecek için uzay tabanlı teknolojilerden yapay zeka sistemlerine, sürü algoritmalarından otonom platformlara kadar pek çok alanda kapasitemizi geliştirerek ve derinleştirerek Türk savunma sanayini daima bir adım önde tutmayı hedefliyoruz. Biliyoruz ki bu çalışmaların merkezinde artık sizler varsınız ve sizler olacaksınız. Bunun için de kabiliyetlerinizi, ilgi alanlarınızı ve potansiyelinizi keşfedin. Başarıya ulaşmanızın ilk ve en önemli adımı bu olacaktır. Eğitim sizi istediğiniz hedeflere ulaştıracak en önemli unsurdur. Çalışmak ise başarmanın yarısıdır. Çünkü başarı her gün uygulanan birkaç basit disiplinden başka bir şey değildir. Sabırlı olun ve uzun vadeli başarı için sürekli çaba gösterin. Unutmayınız ki taşı delen suyun kuvveti değil, damlaların sürekliliğidir. Size şunu da hatırlatmak isterim ki Türkiye'nin hayalleri sizin hayallerinizle örtüştüğü zaman ülkemiz daha güçlü olacaktır. Her birinizin farklı bir disiplinden geliyor olması işte bu yüzden çok kıymetli. Çünkü teknoloji dediğimiz şey artık tek bir alana ait değildir. Yani siz sadece alanınızda değil, birbirinizle birlikte yürüdüğünüzde güçlüsünüz. Bu yüzden farklı bakış açılarını büyük bir merakla takip ediniz. Şu bir gerçek ki bilim ve teknolojiyle ilgilenen ve yeni proje ve buluşlara imza atan siz gençlerimiz, her şeyin baş döndürücü bir hızla değiştiği bu teknoloji ortamında ülkemizin geleceğinin de teminatısınız. Denizleriniz sakin, pruvanız neta, yolunuz ve bahtınız açık olsun. Saygılar sunarım.
Türkiye'nin en büyük gücü sevgili gençler.
Bugün burada kutlu bir yolculuğun son durağında anlamı derin tarihi bir buluşmaya şahitlik ediyoruz. TCG Anadolu'nun Samsun'a varışıyla 106 yıl önce aynı rotada bağımsızlık için yola çıkan milli mücadele kahramanlarının aziz hatıralarını selamlıyor, onları bir kez daha rahmet ve minnetle yad ediyoruz. 106 yıl sonra İstanbul'dan yola çıkan 81 gencimiz bu tarihi yolculuğun final durağında 19 Mayıs ruhunu Samsun'a taşıdılar. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 1919'da meşalesini yaktığı istiklal mücadelesi bugün yerli ve milli teknolojilerle güçlenen bir Türkiye'nin vizyonuyla buluştu. O gün milli mücadele ruhuyla yola çıkanların emanetine sadakatle sahip çıkan gençlerimiz bugün aynı ruhla Türkiye yüzyılı için yola çıktılar. Bu anlamlı yolculuğun simgesi olan TCG Anadolu ise bir gemiden çok daha fazlası. Birliğimiz, dirliğimiz, kardeşliğimiz daim olsun. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Saygılarımla.
Bayrak kınası! Sağa, sola, dön! Yerlerinize marş, marş!
Ana törenin yapılacağı ilkadım atletizm sahasına uğurluyoruz. Sayın Bakanlarım, değerli katılımcılar, bayrağımızın ilerleyeceği yolu lütfen boş bırakın.